Aşağıdakilerden hangisi dünyanın günlük hareketine bağlı olarak gün içerisinde değişen özelliklerden biri değildir? Sıcaklık değişimleri gün içinde ortaya çıkmaktadır. Gölge boyunun ve gölge yönünün değişmesi denmiş. Gün içerisinde yine bu durum geçerli olmaktadır. Fiziksel ya da mekanik ayrışma yine gün içerisinde yine sıcaklık basınç farkına bağlı olarak gerçekleşmektedir. Gece gündüz sürelerinin değişimi ise yıllık hareket sonucudur. Yani günlük hareket değildir. Yıl içerisinde gece gündüz süreleri değişim gösterir. O yüzden biz burada D şıkkını doğru cevap olarak alabiliriz. Günlük demiş bakın, basınç değişiminin yaşanması. Buna bağlı olarak meltem rüzgarlarının ortaya çıkması da yine bu sorular için dikkate alınabilir. D şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıda verilenlerden hangileri dünyanın hem günlük hem de yıllık hareketine bağlı olarak değişir? Özellikle güneş ışınlarının geliş açısının dünyanın şekli, dünyanın günlük hareketi, dünyanın yıllık hareketi içerisinde değerlendirildiğini söylemiştik. Gölge boyu yine dünyanın şekline göre ekvatordan kutuplara doğru, gün içerisinde öğlen, akşam ve sabah vakitlerinde, yıl içerisinde yaz ve kış döneminde değişiklik gösterebilir. Sıcaklık da aynı şekilde ekvatordan kutuplara dünyanın şekline bağlı olarak yine gün içerisinde öğlen, işte akşam, sabah vakitlerinde farklılık gösterir. Bir de yıl içerisinde ne oluyor? Değişim gösteriyor. Yani şunların üçü hem dünyanın şekli, hem günlük hareket, hem de yıllık hareket için geçerli olan özelliklerdir. Yani E şıkkını biz burada doğru cevap olarak alabiliriz. Gün içindeki sıcaklık değişimine bağlı olarak kayaçlarda fiziksel ya da mekanik ufalanma meydana gelmektedir. Özellikle sıcaklık farkının çok olduğu yerlerde fiziksel ufalanma şiddetlidir. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangisinde fiziksel ufalanma daha fazladır? Dünya üzerinde fiziksel çözünmenin en fazla olduğu yerler çöllerdir. Bunun yanında ikinci olarak karasal iklim bölgelerinde dikkate alabiliriz. Harita üzerinde verilen alanlarda ılıman okyanusal iklimin görüldüğü bir numara nemli, kimyasal çözünmenin daha çok olduğu bir alandır. Yine muson ikliminin görüldüğü alanlarda daha çok kimyasal çözünme. Bunun yanında Kap bölgesi verilmiş dört numarada Akdeniz iklimi görülüyor. üç numara zaten ekvatoral iklim olduğu için kimyasal çözünmeyi görüyoruz. Geriye dört ve beş kaldı. Biliyorsunuz ki Avustralya'nın yüzde yetmişi çöldür. Ve bu alanda fiziksel ya da mekanik çözünme oldukça fazladır ki ilk başta söylemiştik, çöllerde fiziksel çözünmenin daha fazla olduğunu unutmamak gerekiyor. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Yukarıda verilenlerden hangileri dünyanın eksen hareketiyle açıklanır? Eksen hareketi dünyanın günlük hareketidir. Gece gündüzün birbirini takip etmesi günlük harekete bağlı olarak gerçekleşir.
otuz ve altmış derece enlemlerinde sürekli basınç merkezlerinin oluşması ki bu alanlarda dinamik basınç vardı ve dünyanın günlük hareketine bağlı olarak ortaya çıkan basınçlarımızı oluşturuyordu. Bunu da alabiliriz. Güneşin doğuş ve batış saatinin değişmesi yıllık hareket sonucudur. Bunu günlük hareket içerisinde değerlendiremeyiz. Bunun yanında muson rüzgarlarının oluşması, yaz ve kış musonları yine mevsimlik, devirli rüzgarlar, bunlar da yıllık harekete bağlıdır. Bunu da günlük oluşumda günlük harekete bağlı olarak meydana gelen durumlar arasında alamayız. O yüzden burada bir ve iki yani A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıda verilen durumlardan hangilerinin ortaya çıkması dünyanın günlük hareketinin batıdan doğuya doğru olmasıyla açıklanır? Japonya'da güneşin Türkiye'ye göre daha erken doğması, Japonya'nın Türkiye'ye göre daha doğuda yer alması ve güneşin özellikle baktığımızda doğudan daha erken doğmasını sağlayan faktörümüz de dünyanın dönüş yönü batıdan doğuya doğru diyebiliriz. Okyanus akıntılarının kuzey yarımkürede hareket yönünün sağına, güney yarımkürede hareket yönünün soluna sapması yine dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesiyle alakalıdır. Güneş ışınlarının yere düşme açısının değişmesi yıllık hareket, günlük hareket ve dünyanın şekliyle bağdaştırılabilir. Yani dünya yine doğudan batıya da dönseydi güneş ışınlarının düşme açısı yine gün içerisinde değişmiş olacaktı. Yani bu dönüş yönüyle değil, dönmesi yeterli oluyor. Yıllık hareket yeterli oluyor. Dünyanın şekli yeterli oluyor. Gölge boyunun değişmesi demiş ki yine dünya batıdan doğuya doğru değil de doğudan batıya dönseydi gölge boyu yine gün içinde değişecekti. Yıl içerisinde tabii değişiklik yine yıllık hareketle açıklanıyordu. Ki burada doğru cevabımızın bir ve iki yani A şıkkı olduğunu söyleyelim. Orta kuşak ülkelerinde yıl içinde farklı mevsimlerin görülmesinde durumlardan hangileri etkili olmuştur? Dünyanın güneşe olan uzaklığının değişmesi yıllık hareket elips yörünge ile alakalıdır. Bunun yanında ekvator ile ekliptik arasındaki yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık açının bulunması eksen eğikliği dediğimiz kısımda dikkate alınır ve orta kuşağın ortaya çıkmasında etkilidir. Çünkü sıfır ile yirmi üç yirmi yediler arasında biz tropikal kuşak, yirmi üç yirmi yedi ile altmış altı otuz üç arasına orta kuşak, altmış altı otuz üç ile doksan arasında da kutup kuşağı diyoruz. Bu kuşakların oluşmasında eksen eğikliği ve farklı mevsimlerin yine dört mevsimin belirgin olarak yaşandığı noktanın orta kuşak olmasında etkili bir kriterdir. Bunun yanında baktığımızda dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi yıl içerisinde değil günlük harekete örnektir. Buna bağlı olarak da doğru cevabımızın yalnız iki ki bunların ortaya çıkmasında, yani o orta kuşak, tropikal kuşak ve kutup kuşağının ortaya çıkmasında eksen eğikliğinin olduğunu unutmayalım. Elips yörüngede burada e, dediğimiz gibi daha önce de sorularda vardı. İşte güneşe olan uzaklığımız değişiyordu. Şubat ayı yirmi sekiz gün sürüyordu. Eylül ekinoksu gecikiyordu gibi özellikleri dikkate alabiliyorduk orada. E, burada da orta kuşağı eksen eğikliğiyle açıklamış olduk.
Yer ekseni yörünge düzlemine göre sağa doğru eğiktir. Bu yüzden yörünge düzlemi ile ekvator arasında yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı meydana gelmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu açıdan etkilenmez? Yani hangisi eksen eğikliğinin sonuçları arasında sayılamaz diyor. Güneş ışınlarının doksan derece ile geldiği yerlerin yıl içerisinde değişmesi. Örneğin dönencelere yılda bir defa, dönenceler arasındaki alanlara iki defa dik gelir. Bu eksen eğikliği ile alakalıdır ki en son dik geldiği yer yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık Oğlak ve Yengeç dönencesidir. Yıl içerisinde gece gündüz sürelerinin değişmesi eksen eğikliği ile alakalıdır. Eğer eksen eğikliği olmasaydı dünyanın her yerinde on iki saat gece on iki saat gündüz yıl boyunca yaşanmış olacaktı. Kutup daireleri ve içinde bazı günlerde güneşin doğmaması ki altı ay gece altı ay gündüzden bahsediyoruz. Yine bu durumların ortaya çıkmasında eksen eğikliği alakalı ya da onunla ilgili diyebiliriz. Dönence ve kutup dairelerinin sınırları ki yirmi üç yirmi yedi, altmış altı otuz üç bunların ortaya çıkma sebebi eksen eğikliğidir. Mevsim sürelerindeki değişimi ise biz elips yörünge ile açıklıyorduk. Ki kuzey yarımkürede yaz süresi, güney yarımkürede kış süresi daha uzundu. Bu elips yörünge ile alakalıydı. Yani E şıkkı burada eksen eğikliği ile alakalı değildir. Doğru cevabımız da bu olmaktadır. Aşağıda coğrafi koordinatları verilen bölgelerden hangisinin tamamı güneş ışınlarını yıl içerisinde iki defa doksan derece ile alır? Neresi olması gerekiyor arkadaşlar? Dönenceler arası olursa yıl içerisinde güneş ışınlarını iki defa dik açıyla alıyor. Çünkü bir giderken bir de dönerken dik açıyla gelecektir bu dönenceler arasındaki alanlara. Yani dönenceler arasındaki alanlar dediğimizde ekvatorda bunlardan birisini oluşturuyor. Dönencelere bir defa, dönenceler arasına iki defa dik açıyla gelme durumu söz konusu olmakta diyebiliriz. Bunu unutmayalım. Bu bilgiyi burada hatırlatmış olalım. Şimdi sorumuza dönersek tamamı güneş ışınlarını yıl içerisinde iki defa dik yani doksan derecelik açıyla alıyor. Şimdi ne dedik? sıfır ile yirmi üç yirmi yedi arası. E bakıyorum yirmi üç yirmi yedinin dışında kalan yerler de var burada. Buraları dik açıyla almaz. Bunun yanında B şıkkına baktığımızda yine yirmi üç yirmi yediyi çizdiğimde yine dışarıda kalan enlem dereceleri olacaktır. O kısımlarda dik almayacaktır. En çok, en son çünkü yirmi üç yirmi yediye dik geliyor. Burada zaten yirmi üç yirmi yedi dışında bir alan verilmiş. Bunun yanında buraya baktığımda yirmi üç yirmi yedinin içerisinde yani dönencelerin arasında bir yer verilmiş D şıkkında. E, bu alanda yıl içerisinde güneş ışınlarını iki defa dik açıyla alacaktır. Çünkü dönenceler arasında oluyorsa iki defa dik açıyla alıyordu. Diğeri zaten kutuplara yakın, E şıkkı hiçbir alakası yok. E, D şıkkını doğru cevap olarak almış olduk.
Yukarıda verilenlerden hangilerinin ortaya çıkmasında yörüngenin şekli etkili olmuştur? Ki yörüngemiz güneş etrafında dönerken dünya elips bir yörüngede ne yapıyordu? Bu yıllık hareketini tamamlıyordu. Aydınlanma dairesinin yıl içerisinde yer değiştirmesi eksen eğikliği ile alakalıdır. Elips yörünge ile değil. Bakın klasik şeyler, bunlar sorulara sık sık çıkıyor. Bunlara dikkat edersek zaten birçok soruyu doğru olarak cevaplamış oluruz. Eksen eğikliğine bağlıdır, elips yörüngeye değil. Gece ve gündüz sürelerinin uzayıp kısalması eksen eğikliği ile yıllık harekete bağlıdır. Şubat ayının yirmi sekiz gün sürmesi ki o yörüngede dönerken güneş etrafında hızının yavaşlayıp arttığını söylemiştik. Buna bağlı olarak Ocak, üç Ocak en yakın olduğu tarih olarak değerlendiriliyordu. Burada daha hızlı bir dönüş vardı ve Şubat ayı yirmi sekiz gün sürüyordu. Dünyanın güneş etrafındaki dönüş hızının yine değişmesi elips yörüngeye bağlıydı. O yüzden üç ve dört burada elips yörüngenin sonuçları arasında, yani E şıkkını doğru cevap olarak aldık. Tropikal kuşakta bulunan ülkeler güneş ışınlarını yıl içerisinde iki kez dik açıyla alır ve gölge boyu iki kez sıfır olur. Bu durum aşağıdaki ülkelerin hangisine görülür? Yani verilen ülkelerin hangisi tropikal kuşakta yer alır denmiş. İzlanda ki biliyorsunuz ki e, kuzey yarımkürede ve kutba yakın olan alanlardan birisi. Arjantin güney yarımkürede ve ekvator üzerinde yer alan bir merkez değil. Güney Kore yine e, baktığımızda kuzey yarımkürede ve ekvatoral kuşakta yer alan bir ülke değil. Ama Endonezya, Malezya, Brezilya gibi ülkelerin biz tropikal kuşakta yer aldığını söyleyebiliriz. E, Yeni Zelanda yine e, o kuşağın dışında kalıyor. Güney yarımkürede yer alan bir ülke. Endonezya burada tropikal kuşakta tam da ekvatorun üzerinden geçtiği ülkeler arasında geliyor. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Ekvator ile ekliptik arasındaki açı bugünkünden az olsaydı aşağıdakilerden hangisi yaşanmazdı? Şimdi buna benzer soruları zaten çözdük. Sıfır ekvator ki nereden geçiyor şu anki dönencelerimiz? Eksen eğikliği yirmi üç yirmi yedi olduğu için yirmi üç yirmi yedi kuzey ve yirmi üç yirmi yedi güneyden geçiyor dönenceler. Bu eksen eğikliğini ifade ediyordu bizim için. Tabi burada e, sorumuzda baktığımızda bugünkünden az olsaydı diyor. Yani e, atıyorum ondan geçseydi. Eğer eğikliğimiz on derece olsaydı e, dönencelerde on derece enlemlerinden geçmiş olacaktı. Ki doksana tamamlıyoruz. O zaman bizim kutup dairelerimiz seksenden geçmiş olacaktı. seksen kuzey ve seksen güneyden geçmiş olacaktı. Ne oldu arkadaşlar? Bugünküne göre tropikal kuşağımız daraldı. Daha önce daha genişti. Şu an on dereceden geçti. Çünkü eksen eğikliğini düşürdük. on derece yaptık. Ne oldu? Tropikal kuşak daraldı. Kutup kuşağı altmış altıdan başlıyordu. Şu an seksenden başlıyor. Kutup kuşağı daraldı.
Ama orta kuşak arkadaşlar genişledi. Çünkü daha önce yirmi üç yirmi yedi ile altmış altı otuz üç arasıydı. Şu an yirmi üç yirmi yedi değil ondan başlatıyoruz ve seksene kadar gidiyor. Orta kuşağın genişlediğini görmekteyiz. Güneş ışınlarının doksan dereceyle geldiği alanlar daralırdı. Şu an yirmi üç yirmi yediye dik gelirken ya da güney ve kuzey kısmında, e, ne oldu? ona dik geldi. O zaman bu kuşak daha da daraldığı için doksan derece açıyla geleceği yerlerde daha da azalmış oldu. Türkiye'de yazlar daha sıcak geçerdi. Ki Türkiye'ye şu an daha dik gelebiliyor. Çünkü yirmi üç yirmi yediye dik geliyor en son. Ama şu an on derece olacağı için ne olacaktı? Özellikle daha eğik açılarla alacaktı ve daha sıcak geçmeyecekti. Bugünkünden daha serin geçmiş olacaktı. Şimdi işte atıyorum yetmiş dereceyle geliyorsa o zaman, e, biz bunu on üç derece daha düşür, düşürecektik ve bu daha eğik geldiği için daha serin bir durum oluşacaktı. Kutup kuşağı ile tropikal kuşak daraldı arkadaşlar. Bunu zaten kıyaslamıştık. Gece gündüz süre farkı azalırdı demiş. Çünkü aydınlanma çemberinin taradığı alanlar daraldı. Ki daha önce altmış altı otuz üçe kadar iniyordu ve daha fazla e, gece gündüz süre farkı oluşuyordu. Bu da azalma gösterir. Yıllık sıcaklık farkları azalırdı kısmında değerlendiriyoruz. Burada B şıkkı doğru cevabımız oldu. Çünkü Türkiye'ye bugünkünden daha eğik açıyla gelecekti güneş ışınları. Dünyanın yörünge hareketi ile ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Türkiye'de yaşanan yaz mevsimi kış mevsiminden uzundur ki kuzey yarımkürede yaz mevsimi daha uzun sürerken kış mevsimi daha kısa sürmektedir. Yani yaz mevsimi daha uzun diyebiliriz. Dünyanın güneşe yaklaştığı dönemde Türkiye'de yaz mevsimi yaşanır. En yakın olduğu dönem üç Ocak'tı ve üç Ocak'ta Türkiye'de yaz mevsimi değil kış mevsimi yaşanır. Dünyanın yörüngedeki hızının arttığı dönemde ki yakın olduğu üç Ocak, bu dönemde Türkiye'de kış yaşanmaktadır. bir ve üç burada doğru cevabımız oldu. Yani D şıkkı olarak dikkate aldık. Yine burada belirtelim. Mevsim süreleri dediğinde özellikle bizde yaz ayları Temmuz, işte Haziran, Temmuz, Ağustos gibi yaşanıyor ve bu doksan iki gün toplamda sürüyor. Biz yazı yaşarken onlar kışı yaşıyor. Yani biz doksan iki gün yaz yaşıyoruz. Onlar doksan iki gün kış yaşamış oluyor arkadaşlar. O yüzden mevsim süreleri yarım kürelerde farklılık gösteriyor. Kış ve yaz olarak düşündüğümüzde bu şekilde kıyasladığımızda.